Oh, maar 2. 1, 2. Oh, 1, 2, 3, 4, 5.
Ja. Ze open.
Hoe dan?
Her sene bu zamanlar kerstpakket veriyorlar ve bu sene de aldım ve size göstermek istiyorum içinde neler var. Geçen sene çok kurabiye ve çikolata vardı içinde ve bu sene de taze yemekler koymuşlar içine. Bu var. İki tane. Ve ilk defa kerstpakette böyle şeyler çıkıyor. Dediğim gibi normalde hep böyle çikolatalar, chips, kurabiyeler çıkar. Ama bu sene böyle yaptılar. Güzel oluyor.
Başka bos paddenstoelsoep çıktı. Çorba. Bu da güzel olabilir aslında. Bir arkadaş bundan bahsetmişti. Bununla çok güzel çorba satıyorlar. Bunu da bugün yarın deneriz. Başka bu da tatlı olması lazım. Limon tadı. Bunu da ilk defa deneyeceğim. Başka pirinç var içinde. Bir poşet. Bu ne oluyor? Olduğunu bilmiyorum. Bir açıp koklanayım. Baharat. Acuka'ya benziyor aslında. Ama Hollandalılar acuka ne olduğunu bilmez. Ondan bilmiyorum. Bu Hindistan ceviz. Hindistan cevizi ama arada böyle kaşıkla yiyorsun. Ya kaşıkla böyle yiyorsun. Güzelmiş. Bu da yoğurt olması lazım. Çiftlik yoğurdu. Bunlardan var. Başka nane oluyor? Bundan var bir poşet. Biber, acı biber, soğan, limon. Ha, tarif varmış içinde. Güzel. Ve en son bu ne? Pözo mu? Ha, pözo. Ve bu. Güzelmiş. Bunu da yakında yaparım. Bu kadar size göstermek istediklerim. Abi bir tane daha bunu da ayrı verdiler bize. Rituals. Seçebilirdin aslında. El sabunu vardı. Şampuan vardı herhalde ve Kars. Mum. Ve ben mum seçtim.
Ve güzel kokuyor. Bu kadar. Ve şu an fırına çikolatalı ekmek attım. Çünkü bugün oğlumun okulunda kerstdiner diyorlar. Okulda akşam yemek yiyecekler. Ondan herkes bir şey getirmesi lazımdı. Ben dedim böyle bir şey yapayım. Kolay. Bu pişsin. Ondan sonra oğlumu okula bırakacağım. Ve saat 7'de çıkacaklar. O zaman almaya gideceğim. Ve gün bitmiş olacak. İnşallah güzel şişerler.